Bu nereden çıkmış o zaman?
Vallahi yani kadınlarla ilgili o kadar yanlışlar var ki mezheplerde anlatmakla bitmez. O kadar çok yanlışlar var ki. Bakın şimdi size bir şey yapayım. Bir uluslararası avukatlık yapan bir e, Arnavut hanım e, böyle din, dindar bir e, şeye yapıya bürünmüş. Sonra okumuş şeyleri, bakmış, din buysa ben yokum demiş, başörtüsünü atmış, namazı bırakmış, her şeyi bırakmış. Sonra bana geldi. Ya ben bir, bir, bir şey yapmak istiyorum, bir tez yapmak istiyorum. Tamam dedim. Neyse biraz başladık, şey yaptık. Hanımlarla ilgili şey yapıyor. O Roma'da okumuş şeyde. Ona dedim ki bak sen Roma'da okumuş bir hanımsın, bir de avukatsın, uluslararası bir avukatlık özelliğin var. Gel dedim, aileyle ilgili bütün mezheplere yerleştirilmiş hükümler, evlenme, boşanma. Mesela kadının boşanma hakkı vardır tek taraflı iradesiyle. Bunu hiçbir mezhep kabul etmez. Böyle acayip bir şey. Yani Kur'an-ı Kerim'de anlatılan evlenme, boşanma sistemlerini hiçbir mezhep kabul etmez. Ama tutmuş öyle bir hale getirmişler ki dedim ki bu, bunun Kur'an'la ilgisi yok. Git hele Roma'ya, Roma ve Yunan hukuku kaynaklarına bir bak. Bak ki bunlar onlara benziyor mu? Gitti baktı ki aa, Roma ve Yunan hukukundan almış mezheplere yerleştirmiş. İslam'da uzaktan yakından ilgisi yok. Yani bu hanımlarla ilgili konuların büyük bir bölümü böyledir. Anlamıyorum yani nasıl yapıyorlar? Aile, aileyi aileyi bitirmişler yani.
Nasıl değiştirmişler mezheplerde bu arada? Hı hı.
Aileyi bitirmişler.
Hı hı. Nasıl bitirmişler? Yani ne değişiklikler yaparak? Biraz açabilir misiniz? Gerçeği nedir, yanlışı nedir diye.
Bak mesela siz bekar mısınız, evli mi?
Bekarım.
Bekarsınız, tamam. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre siz birisiyle evlenmek istediğiniz zaman kişinin sadece böyle ahlaksız birisi olup olmadığına bakılır. Yani namuslu mu değil mi? Bunun dışında bir şart aranmaz. Ondan sonra kız kabul ederse ailenin ona müdahale yetkisi yoktur. Tek taraflı iradesiyle o evlenmek istediği kişiyle de mehir konusunda da, yani onun vermesi gereken maddi destek konusunda da anlaşabilirler. Ailenin onunla müdahale hakkı yoktur. Fakat Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerinde işte şimdi buradan eve gitsen, baban dese ki ben seni işte falanca adamla evlendirdim. O adam istese doksan yaşında olsun. Senin itiraz hakkın yok.
Normalde de böyle bir şey yok diyorsunuz.
Yok, olan olması im- imkansız.
Hı hı.
İmkansız. Ondan sonra şeyde, Hanefi mezhebinde Hanefiler der ki tamam kızın iradesi esastır der ama burada da alnına tabanca daya evet desin geçerlidir. İnanılır gibi değil yani. Boşanmayla alakalı konular o kadar güzeldir ki Şeyde işte geçenlerde Orta Asya'da bu Özbekistan'daki şeyler, aileler bunu öğrenmiş. Bizim bu çalışmalar tüm dünyaya yayılmaya başladı. Sadece şuraya buraya değil, Allah'a çok şükürler olsun. Tüm dünyaya yayılıyor. Gitmişler, müftü, müftülüğün kapısına yığılmışlar. Bizim ailemizi bitirdiniz, lütfen şu hocalarınıza söyleyin bir daha fetva vermesinler demiş. Ya Kur'an'da açıkça görüyoruz. Yanlış. Yani bu, bu bir tane iki tane değil yani.
İslam'da kadının bir boşanma hakkı var mı hocam?
Tabii.
O nasıl oluyor, anlatabilir misiniz?
Bakın şimdi eğer kadın kocasından ayrılmak isterse Bakara suresinin iki yüz yirmi dokuzuncu ayetine göre araya hakemler girer. Neden? Çünkü erkek belki baskı yapıp kadına verdiklerini geri almak isteyebilir. Burada gerçekten hür, yani iradesiyle mi karar veriyor yoksa baskıyla mı? Bunu, onun için hakemler araya girer. Sen dinler, öbür tarafı dinler. Bu, bu husus şeyde de vardır. Nisa suresinin otuz beşinci ayetinde de vardır. otuz dört ve otuz beşinci ayetinde. Girer. Ondan sonra bakarlar, ha eğer kadın ayrılmaya kararlıysa ayrılacağı zaman kocasından aldığı mehri ve hediyeleri de geri verir.
Kendisi ayrılmak istiyorsa değil mi?
Yani kendisi ayrılmak istiyor. Ama koca ayrılmak isterse verdiklerinden kuruş alamaz.
Hı hı.
Ve o mehir de tam bir evliliğin sigortası olur. Kadın tek taraflı iradesiyle kararını verir. Hiç kimseye sorma görevi yoktur. Yani ama, ama araya sadece hakimler girer. Ama bunu kabul eden, mesela şöyle bir araştırma yapmıştım. Baktım ki Muhammed Aleyhisselam'dan sonra, sahabe döneminden sonra artık bu uygulamadan kalkmış gibi gözüküyor. Daha sonra da olabilir. Tabii elimize gelen kitaplar gerçeği ne, ne derece aktarıyor, o şeydir yani, şüphelidir. Kadının da boşanma hakkı vardır, erkeğin de vardır. Ama her birisi tamamen şeyin o kadar güzeldir ki yani aile ciddi manada korunmuştur. Kadına da hak verilir. Mesela Allahü Teala Nisa suresinin otuz üçüncü ayetinde şöyle söyler. Kadın ve erkeğin her birinin kendine ait özellikleri vardır. Bazı konularda kadın üstündür, bazı konularda erkek. Bunlar birbirlerini tamamlar, bir aile oluşturur. Ama bunlar yok, yok sayılmış maalesef. Mesela kadının boşanma hakkını anlatan Nisa suresinin otuz dördüncü ayetine yanlış mana verilerek kadını dövün emri çıkarılmış. <laughs> İnanılır gibi değil yani.
Hı hı. Bunların hepsi ama diyorsunuz şey yapmışlar e, ama yani bunlar da bu sefer bilgi kirliliği yaratıyor ve insanların da kendi dinine olan bakış açısında, bakın az önceki hanımefendiden bahsettiniz mesela, etki yaratıyor değil mi?
Tabii.
Bir de böyle bir sorun söz konusu. Peki günümüzde şöyle bir şey var.
Yani şimdi şu anda o hanımefendi konuyu öyle güzel bir kavradı ki ve onun bir kitabı var.
Hı hı.
Arzu, arzu eden herkes bizim Süleymaniye Vakfı sitesine indirebilir. Kur'an'a göre kadın, Kur'an'a rağmen kadın. Ama tek şey var, Türkçesi biraz zayıf. Biraz dikkatli okunması gerekir.
Hı hı. Cuma namazı kadınlara farz mı?
Bakın şimdi cuma namazında mesela Allahü Teala diyor ki şeyde Cuma suresinde ey müminler diyor, cuma günü çağrı yapıldığı zaman namaza koşun diyor. Yani Şey, fes'av ila zikrillah. Allah'ın zikrine, yani Allah'ın doğru kabul ettiği bilgileri dinlemeye koşun. Nedir? Vederul bey'ü, alışverişi bırakın diyor. Kadınlar alışveriş yapar mı? Tabii ki yapar yani.
Yapar. Kadınlar daha çok, <laughs> en çok alışverişi kadınlar yapar.
Ha, hayır, kadınlar hem satar hem alır.
Hı hı.
Bunu yasaklayan bir şey yok.
Hı hı.
Ondan sonra gideceksiniz. Gitti o zikir dediği hutbe. Bir de şu var. Ezan okunduğu zaman Muhammed Aleyhisselam zamanında da bugün Arap ülkelerinde de onu yapıyorlar. İmam hutbede olur. Bugün Türkiye'de maalesef iki tane ezan okunuyor. Diyorsunuz bekleyin ki vakit gelsin. Halbuki Allah koşun diyor. Çünkü sen gidene kadar imam hutbeyi bitirebilir. İmam hutbedeyken ezan okunur. Ondan sonra da diyor ki İzâ kudiyetis salâtu fenteşirû fil ard. Namaz tamamlandığı an ne demek? İki rekat kılıyorsun. Selam verildi mi hemen işinizin başına koşun. Yani bugün mezheplerin ilave etmiş olduğu şeyler, bugün müezzinlerin bir sürü gereksiz, yani tamamen böyle insanı nefret ettirecek, yani ben manasını bildiğim için söyledikleri şeyler öyle bir rahatsız edici ki elimden geldiği kadar cumalara geç gidiyorum ki tam hutbedeyken gideyim. Çünkü bir sürü uzatıyorlar işleri. Ondan sonra namaz kılındığı zaman, namaz nedir? Yani iki rekatta selam verilir. İmam selam verdi mi herkes işine, işine gücüne. O müezzinlerin ondan sonra tesbih, şu bu falan, onlar da sadece Osmanlı zamanında ortaya çıkmıştır. Eskiden onlar da yoktu.
Buradan şunu anlıyorum.
Yani kadın da mutlaka, kadın erkek farkı yoktur.
Kadın da gider. Hmm.
Ey iman edenler dediği zaman kadın erkek farkı yoktur. Ama durumu müsait değildir, gidecek gibi çocuğu, çocuğa bakıyordur, hastaya bakıyordur falan, o ayrı.
Cuma'nın camide kılınması gerekiyor değil mi cuma namazı?
Cuma camide kılınacak, evde olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten Allahü Teala cuma için çağrı yapıldığı zaman Allah'ın zikrine koşun, namaz, tam, namaz tamamlandığı zaman da işinizin başına geç gidin diyor. Orada bir şey söylüyor. Şimdi o Cuma Cuma suresinin Kur'an-ı Kerim'in altmış ikinci sure dokuzuncu ayetinde diyor ki: Ey inanıp güvenenler, müminler! Cuma günü o namaz için çağrı yapıldığı zaman, belli bir namaz çünkü, Cuma namazı için çağrı yapıldığı zaman, yani ezan okunduğu zaman, çağrı ezanla oluyor tabii. Allah'ın zikrine koşun. Allah'ın zikri, zikir kafaya yerleştirilmesi gereken doğru bilgi demektir. Yani imamlar hutbe okur, hutbede cemaate e, unutmamaları gereken doğru bilgileri anlatmak zorundadır. Koşun diyor, alışverişi bırakın. Sizin için hayırlı olan budur. Bunu bir bilseniz. Hayırlı olan diyor. Hiçbir bu, o Ramazan orucu ile ilgili de beş vakit namazla ile ilgili hiç hayırlı olan ifadesi kullanılmaz. Hayırlı olan ifadesinin kullanılması meselesi demek ki bu kılınmayabilir de. Mesela cuma namazı Muhammed Aleyhisselam zamanında bir tek Medine'de Mescid-i Nebevi'de, yani onun onun camisinde kılınırdı. Başka yerde kılınmazdı. Şeyden e, mesela bu Cennetül Baki dedikleri bir mezarlık var. Onun alt tarafı şeydir. Giden ben ilk gittiğim zamanlar görmüştüm. Orada İşleri yaparlar, şey yaparlar. Bunlar da nöbetleşe gelsin demişler. Çünkü daha hayırlıdır ifadesi Cuma'yı herkese farz kılmıyor. Bazı, bazı kişilerin bir takım görevleri olur ama öğlen namazı mutlaka kılınacak. Cuma'ya gidemeyen de öğlen namazını kılması lazım. Giden için tamam.
Hı hı. Ama Cuma'ya ben şuradan şunu anlıyorum. Kadınlar da gidebilir.
Gidebilir değil, gidecek. Kadınların, erkek, erkeğin kadının, erkek, erkek kadın farkı yok. İkisi için de aynı şey.
Günümüzde özellikle gençler arasında deizm, ateizm, satanizm, agnostizm gibi eğilimlerde bir artış olduğunu fark ediyoruz. Sen, sizce bunun sebebi nedir? Şimdi muhafazakar olarak tanımladığımız ailelerin çocuklarında dahi bu tarz eğilimler görüyoruz. Ee, çocuklara dini düzgün öğretemiyor muyuz? Çocuklar neden bu tarz şeylerde e, kendilerine bir çare arıyorlar?
Şimdi bakın, dinin tanımını Kur'an-ı Kerim'e göre bilmiyoruz. Yani ben İslam aleminde bilen bir tek kişiye rastlamadım. Şimdi Allah dini nasıl tanımlıyor? Bakın şeyle mesela bizim Süleymaniye Vakfı sitesine girerseniz ben Almanya'da yirmi kadar Tübingen Üniversitesi'nde seminer verdim. Sonra onlarla bir işbirliği anlaşması yaparken üniversitenin bütün bölüm başkanları orada. Dedim ki Allah katında din İslam'dır deyince tam karşımda Katolik Fakültesi'nin hocaları attılar. Dedim niye şey yapıyorsunuz? Sorun bakayım İslam nedir? İslam demek, bakın din demek Allahü Teala suresinin otuzuncu ayetinde diyor ki yüzünü dosdoğru bu dine Allah'ın fıtratına çevir. Fıtrat ne demek? Yaratma kanunu demek. Bölünmeyle yaratma. Ki insanları da ona göre yaratmıştır diyor. Allah'ın yarattığının denk hiçbir şey yoktur. Onun yerine hiçbir şey geçemez. İşte doğru din budur. Doğru din nedir? Kişinin doğal yapısına uygun yaşamasıdır. Dolayısıyla onlara dedim ki bakın şey Allah'ın tanımladığı din işte budur diye anlattım. İşte sizin dedim topraklarınızdan çıkıp Karadeniz'e dökülen bir Tuna Nehri var. Din o şey, o Tuna Nehri'nin kaynak, aynı kaynaktan bir şey, o Tuna Nehri'ni besleyen su kaynakları gibidir. Buna ihtiyacı olmayan ne bir e, bitki vardır, ne bir hayvan, herkesin ihtiyacı vardır. Her şeyin ihtiyacı vardır. Zaman zaman bu nehir kirleniyor. Allah Nebi gönderip temizlettiriyordu. Şimdi artık son Nebi geldi, temizleme işi bize aittir. Din işte budur. Doğal yapıya uygun davranıştır. Herkes kağıda kaleme sarıldı. Onun için din, din doğallıktır. Herhangi bir şey sen doğal yapına ters düşüyorsa o zaman sen onu kabul edemezsin. Bugün siz deisttir falan bu insanları bu hale getirenler din anlayışıdır. Yanlış din anlayışıdır. Yani bakıyor Allah Allah diyor ya bu niye böyle? Neden böyle? Mesela çok tanınmış bir hanım, şöyle ben şuradan şey yapayım. Yani ismini söylememi belki istemeyebilir diye şey yapıyorum. Adını söylesem siz de tanıyacaksınız da.
Hı hı.
Şimdi bir gün bana geldi dedi ki hocam dedi ben dindar bir ailenin kızı değilim dedi. Ben dinle yirmi iki yaşında tanıştım.
Hı hı.
Ee, ve dedim ki bir Kuran meali okuyayım dedim. Mesela şimdi bir şey yapalım. Siz, şuradan bir Kuran meali açalım. Ben bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yeni meali.
Tabii açın açın lütfen.
İnternetten şey yaptım. <clears throat> Diyor ki burada Bakara suresinin altıncı ayetinin meali. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözleri üzerinde de bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır. Şimdi ne diyor? Küfre sapanlara gelince. Uyarsan da uyar, uyarmasan da onlar inanmazlar.
Evet, onlar böyledir diyor.
E, Allah kalplerini, kulaklarını mühürlemiş, gözlerinde de perde var. Onlar için büyük bir azap var. Şimdi o hanım dedi ki, <clears throat> ben bunu okuyunca yani almış, atmış Kur'an'ı, bu Allah'ın kitabı olamaz demiş. Ya kulaklarında mühür var, şey var, kulaklarında tıkalı, gözünde perde var, e, kalpleri de mühürlü. E ne olacak? Ondan sonra bir de büyük bir azap. Bu ne yapabilir? Göremiyor, duyamıyor, düşünemiyor, ondan sonra cehenneme gidecek. Bu Allah'ın kitabı olamaz. <clears throat> Halbuki bu alegori. Yani şeyde e, Arap dilinde istiare-i temsiliye denir. Orada benzetme edatları kullanılmaz Arapçada. Bu insanlar çünkü kafir, kafir kime denir biliyor musun? Bizim geleneksel yapıdaki kime kafir dendiğini de bilmezler. Çünkü Kur'an'dan uzak bir yapı vardır. Mesela <clears throat> şeyin Ali İmran suresinin seksen altıncı ayetinde kafirler Allah şöyle tanımlar. Keyfeyetillah kavmen keferu, inandıktan sonra kafirlik edenler. Kafir kelimesinin anlamı üstünü örtmek demektir. Şimdi bu olmayan bir şeyin üstünü örtebilir misiniz? Hah, kafirler diyor, keyfeyetillah kavmen keferu ba'de imanim. İnandıktan sonra kafirlik edenleri Allah nasıl doğru yolda kabul eder? Bu Resul'ün hak olduğuna şahitlik etmiş. Yani okumuş ayetler, bakmış, aa, gerçekten Muhammed Allah'ın elçisi. Ve câhumul beyinat, açık belgeler de gelmiş onlara. Allah böyle yanlışlar içine dalanları doğru yolda kabul etmez. İnandıktan sonra kafir oluyor.
Hı hı.
Şeyde de Ali İmran suresinin yüz altıncı ayetinde de ahiretle ilgili o gün diyor bazı yüzler ak, bazı yüzler kara olur. Yüzleri kara olanlara siz inandıktan sonra mı kafir oldunuz denir. Kafirliğinizin cezasını çekin. Yani kafir olması için önce inanacak, sonra onun üstünü örtecek. İşte bu insanlar da bütün gerçekleri görmüş, anlamış, şey yapmış. Artık ondan sonra körlük ediyor, sağırlık ediyor, düşünmek istemiyor. Yani burada doğru anlam şu. İşte kafirlik edenlere gelince, yani in, inanıp iyice kavradıktan sonra şeye, kafirlik, yani gerçekleri örten kişilere gelince onlar uyarsan da uyarmasan da fark etmez. Çünkü onlar bütün gerçeği kavramışlar, kabul etmek istemiyorlar. Sanki Allah onların kalplerine mühür vurmuş. Türkçe'de o sankiyi kullanmak zorunda. Araplar kullanmazlar ama tercüme ederken kullanmak zorundasınız. Ondan sonra e, kulaklarında tıkaçlar var, gözleri de perdelidir. Bunların hak ettikleri acıklı bir azaptır. Niye öyle? Çünkü bunlar bile bile bunu yapıyor. Ondan dolayı Allah mesela Bakara suresinin de otuz sekiz otuz dokuzuncu ayetinde kafirleri şöyle tanımlıyor. Yani Kafirlik eden, gerçekten üstü örtüp yalan söyleyen. Yalan söylemek kafirlerin olmazsa olmazdır. Anlayıp kavradığı halde kabul etmek istemiyor. İşte bunlar şeydir. İşte o hanım dedi ki, ben dedi attım. Bu Allah'ın kitabı olamaz dedim. Sonra küçük bir günah işledim, şey, suç işledim. Beni dedi şey yaptılar, hapse attılar, götürüp ateistlerin koğuşuna koydular. Baktım ki herkes benim gibi kafir olmuş, benim gibi ateist olmuş. Dolayısıyla yani bizim orada asıl suç bizde, doğruları göstermek zorundayız bu insanlara, bu gençlere.
Böyle İslam kucaklayıcı bir din değil mi aslında?
Efendim?
İslam kucaklayıcı bir din değil mi diyorum aslında?
Ya İslam dediğiniz sizin doğal yapınıza en uygun olan dindir. En uygun olan değil, uygun olan tek dindir.
Hı hı.
Yani Allah'ın tabiatta koyduğu kanun ve kuralların sizin hayatınıza uygulanması demektir. Onu uyguladığınız zaman çok rahat olursunuz, mutlu olursunuz, korku, korkunuz kalmaz. Huzurlu olursunuz. Bilirsin ya, Kur'an-ı Kerim'e göre davrandığınız zaman dünyanın en güçlü insanı siz olursunuz. Ama ondan sonra dini kendi kafanıza göre şekillendirmeye başladığınız an yoldan çıkmış olursunuz.